Böyle oluyor. Hayat önümüzdeki bir kitapçık gibi sayfa sayfa açıyoruz. Her sahnede koşullarını Cenab-ı Hakk'ın belirlediği sahnede biz sadece irademiz ile doğru ve yanlış arasında kaldığımızda seçimimizi yapıyoruz. Şeye benzetiyorum, hoca sınav yapacak, amfiyi o belirlemiş. Diyor ki işte A yüz birde yapacağım. Gidip oturuyorsun, A yüz bire gidiyorsun, sınavı orada yapacak hoca. Hatta geliyor bazılarının yerini değiştiriyor. Ahmet sen gel öne otur diyor. Mehmet sen kenara geç, sen oraya otur diyor. Hakkı var mı? Sınavı yapan istediği gibi oturtabilir. Birini öne otur, ötekini arkaya otur diyor. Koşulları istediği gibi ayarlayabilir. Ama önümüze kağıdı koydu mu cevapları biz yazıyoruz. Tepkimizi biz ortaya koyuyoruz. Beni erkek yaratmayı murad etmiş. Ortalama bir maişet ile Anadolu coğrafyasının Erzurum ilinde işte bin dokuz yüzün bilmem kaç gününde göndermiş. Bunlar onun takdiri. Önüme bir hayat açılmış, temyizim var, doğruları yanlışları fark ettiğim andan itibaren sınavım başlamış. Koşulları o ayarladı, sınavım ilerliyor. Bunu göreceğimiz varmış. Eskiler ne güzel söylüyorlar. En zor anda bile diyor ki bunu da göreceğimiz varmış. Yani bu yanlışlıkla olmadı ki oturup kahredelim. Efendim bizim çocuk da diyor böyle doğdu. Ağlıyor, dövünüyor, yakınıyor. Yediklerimden mi oldu? Bu adamdan mı oldu? Hmm, soyunda varmış. Genlerinde bilmem, keşke araştırsaydım mı diyor. Bunların diyor öteki kuzenlerinde de böyle bir çocuk doğmuş o. Böyle şeyler düşünmeye kalkıyor. Sanki böyle ondan hani her şeyi pozitivist düşünce içerisinde Yaradan'ı göz ardı ederek düşünmeye kalktığımızda asıl zorluğun içerisine düşüyoruz. Çünkü hayat başıboş, rastlantısal bir süreç değil. Yaradan seni illaki sınayacak. Burası sınav için açılmış bir alan. Kahretmene gerek yok. Senin sınav sorun buradan geldi. E başkaları, onlar başka sorularla sınanacaklar. Hayatta hiç kimse sınanmaksızın bırakılmıyor. Ah şunu bir anlayabilseydik.